Oha, ne oluyor? Şehre bak. Arkadaşlar şehirde e, bir virüs bulaştı. Herkes zombi oluyor. Ne oluyor lan?
Sen geçsene.
Oraya çekiyorum ben bunu arkadaşlar.
Kardeşim.
Ulan ben
Herkese virüs bulaştırıyorum.
Silahlı Kuvvetleri'nin bir emridir.
Tik attım mı?
Sevgili Türkiye Cumhuriyeti Halkı, ülkemiz, milletler arası hukuk kurallarının,
Tepe tepe.
Zombi oldum lan.
yapılan askeri işbirliklerinin antlaşmalarını meşru olarak gördüğü, kendi güvenliğini tehdit eden unsurları ortadan kaldırmak amacıyla
Herkes özel müdahale alsın. Çok büyük bir etkinlik olacak. Herkes S S K alsın.
Oğlum ne oluyor lan?
meşru Yunan hükümetine ultimatom verildi.
Arka duvara patlatmışlar.
Yunan hükümetinin tüm kuvvetlerini adalardan çekmeleri emredilmiştir.
Virüs kaptık.
Lakin Yunan hükümeti bu ultimatuma uymamış, bu yüzden anayasamızın doksan ikinci maddesinin P
Lan gel gel Erşan gel Erşan.
Aha!
Erşan.
Virüslü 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 vurun şunu virüslü.
Bir dakika, ben birini soruya
Oğlum bana ne oluyor? Aa, kafam dönüyor. Kafam dönüyor ya. <laughs> Aa. Kafam dönüyor ya.
Zombi!
Lan! Ne oluyor oğlum? Etrafta neler oluyor? Herkese virüs kaptırdı. Oğlum ne oluyor lan? Bana da mı bulaşacak? Neler oluyor böyle ya? Kafam dönüyor nedense benim ya. Ah! Ah!
Çocuk seni korudum.
Canı
Aa, ben de.
Virüslü. Virüslü tarıyorum. Kaçma kaçma. Tara bunu, tara tara tara.
Hayır, hayır benden uzaklaşın. Benden uzaklaşın.
<laughs>
Benden uzaklaşın. Yok bir şey.
Ee, bekler misiniz size? Test yapmam.
Efendim bana da bir yapın. Ah!
Kaç kaç kaç.
Ah!
Gel buraya. Gel buraya.
Aa, durun durun durun. Kendim kötü hissediyorum ama.
Ee, sende virüs var.
Ah be. Yani dokununca e, virüs olmuş oluyor. Zombiye dönüşüyorsun. Oğlum bu ne? Herkes zombi oluyor, bir şeyler oluyor. Herkes karantinada ha.
Aha. Zombi var, zombi var, zombi var.
Lan gel lan buraya.
Yakınlaşmayın, yakınlaşmayın, yakınlaşmayın.
Oha, ne oluyor? Şehre bak. Şehre bak. <laughs> Bir kişi elli kişi şey yapıyor. Oğlum beni elli kişi tarıyor. Ne oluyor? Şehire bak. Şehirde karantina var şu an. Herkes zombi oluyor filan. Gelin lan buraya. Aa! Aa, benim başıma bir şey oldu. Aa! <laughs> Hemen öldürdüler ya. Aa, bir şey yapmıyorlar bile. Arkadaşlar şehirde e, bir virüs bulaştı. Herkes zombi oluyor. E, insanlar polis olup yani e, karantina temizleyici askeri olup o insanları tarayıp öldürüyorlar. Eğer virüsü çıkarsa, virüsü çıkmazsa e, gönderiyorlar. E, buyurun efendim. Bir şeyin var mı?
Tamam tamam.
Heh, gördünüz.
Durun lütfen, lütfen durun.
Oğlum
Bak ikinci oluyoruz şu an.
Altı kadar be.
<laughs> Bak. Aa, aa!
Lan beni kim dövüyor? Beni kim?
Bak görüyor musun? Habire, habire tarıyorlar.
Beni tara. Komutanım sizin burada gezemezsiniz. Yasak sizin burada.
Hayır, ben de ben de mücadele ediyorum.
Gezmeyin gezmeyin, sizde koruma yok.
Abi şehre ne oluyor baksana her yerde.
Lan velet dur lan.
Ya ha! Ben virüslüyüm ha. <laughs>
Temiz mi?
Ha?
Temiz abi, temiz, zorlamayın. Hırsız.
Ben virüslüyüm ha ha. <laughs> Ne yapıyor lan o?
Geç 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 geç.
Ben virüslüyüm ha. <laughs> Ha.
Geç lan.
Aa, üç kişi. <laughs> Ben virüslüyüm ha.
Virüslü bu, virüslü. Virüslü bu. Bu virüslü, bu virüslü, virüslü var.
Hangisi hangisi?
Kimde?
Ha?
Ya. Aa, şu, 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 virüslü, virüslü bu.
Şuna ver, şuna ver,
Virüslü bu. Öldür bunu. Öldür, öldür bunu.
Bu mu?
Öldür, virüslü, öldür, öldür. Kaçıyor, kaçıyor, öldür bunu.
Hadi. Aa! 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 Isırıldım bu sefer. Bu sefer harbiden virüslüyüm ha. Harbiden ısırıldım ha.
Dur yerinde dur, yerinde dur, hemen yerinde dur ben dedim.
Hayır.
Yerinde dur.
Hayır. Virüslü değilim ben. Virüslü değilim. Aa!
Ben korunayım.
Koronaymış lan kardeşim.
Virüslü mü test edin şunu.
Oğlum ya.
Ya bizim gerizekalı bizi tarıyor.
Oha.
Virüslü bu.
Biri bize sıkıyor. Burada dur. Dur şurada.
Oha, füze atıyor millete, füze atıyor. Virüsün ilk başladığı yer burası.
Ya kardeşim ben başım değişik hissediyorum ya. Bir şey mi var acaba bende?
Var var. Bak arka, dümdüz ilerliyorsun, buradan düzeltiyorlar bak bak.
Evet, tamam. Şuradan değil mi? Şuradan.
Gel buraya gel. Kontrol noktası burası. Gel. Gel buraya gel. Kontrol edeceğiz.
Aa!
Oğlum bunda virüs var.
Sen nasılsın? Hop lan velet. Velet gel lan buraya.
Başım. Oha, füze attı kafama abi, bu ne ya? Bak şimdi biraz trolleyeceğim. Bende virüs yok.
Dur dur dur.
Yok bende ya.
Girme içeri, içeriye girmen yasak. İçeride virüslü var.
Gir gir içeri. İçeri gir.
Ne oluyor ya?
Dur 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 dur.
Dur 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 bekle. Senin taramanı yaptılar mı? Virüssüzsün. Burada kal. Buradan çıkma dışarı. Bura güvenli bölge. Tamam.
Aa tamam. Oğlum hızlandım lan.
Oraya gitme. Oraya git. Oraya gitme gel. Bak gel benimle. Gel gel. Şu odalardan birine gir.
Kaçacağım şimdi. Kapatmışlar ya. Kaçalım, öldürecekler bizi, kaç.
Tamam.
Geçeyim. Selamünaleyküm.
Tamam, çıkma dışarı çocuğum. Çıkma. Gir içeri.
Ya sıkıldım. Oğlum çıkamıyor muyuz başka bir yerden ya? Bir aha bura. Aha çıktım. Vallahi kaçıyorum. Bir kendimi böyle bir virüslü hissediyorum ama. Bak şimdi bak. Virüslüyüm ben, virüslüyüm.
Boss zombi çık.
Boss zombi çıkmış lan, yürüyün.
Virüslüyüm ben.
Virüslü kim? Kim dedi onu?
Aa!
Kaçma kaçma kaçma. Virüs.
Harbiden ne virüslüymüşüz ha. <laughs> Bak o da virüslü oldu.
Le.
Ya virüslü değilim ben.
Gel gel gel.
Ya virüslü değilim ben.
Taraması yapalım.
Bende neden her yer karanlık?
Atarlanma, atarlanma, caz yapma, kırarım beni.
Aa,
Aga ben de her yer karanlık.
Kırarım beni.
Senle mi
ne yapıyor bu ya?
Niye vurdunuz adam?
Atarlanıyor, virüs koruması şey yaptırmıyor ya.
Caz
Öyle yapanlara vuruyorum ben.
Virüslüyüm ben, virüslüyüm ben. Hayır o benim. Aa. Virüslüyüm ben. Ben virüslüyüm. Ben virüslüyüm. Hayır virüslüyüm ben. Ya virüslüyüm ben.
Bakayım. O, temiz. Temiz temiz.
Ee, bunu
Lan ne çekti lan bu çocuk? Birader sen kimlerdensin?
Aa.
Harbiden ya. Bahtı kara abi bunun. Nedim abi.
Bahtı kara mı? La yine mi bu?
Virüslü mü?
Tamam.
Bebe virüsü mü?
Değil değil, virüsüz virüsüz virüsüz.
Tamam şeye götürüyoruz bunu.
Açın elleri, kolları açın.
Bunu biri eşlik etsin şeye kadar.
Gel ben de gel lan velet.
Ee, Hürriyete kadar biri eşlik etsin bu arkadaşa.
Velet bak kaç. Bir dakika. Bir şey bir şey kesinleştirmek istiyorum. Kaçarsan bu bazukayı yersin. Tamam
Tamam tamam tamam tamam.
Yürü yürü. Sıkarım kafana.
Bir tur versene benim o bozukaya.
Bak ben de al bak yere attım. <laughs> Gelin lan gelin.
Taşıyamıyorum ya.
Sen oğlum sen daha veletsin lan, neyi taşıyacaksın? Gel gel gel.
Kaçacağım hürriyetteyken.
Şu velet temiz, velet içeri alın. Velet içeri alın.
Arkadaşlar girin arkadaşlar, tamam girin arkadaşlar.
Gir girin arkadaşlar.
Girin ya.
Velet içeri alın.
Aç şu kapıyı.
<laughs> Abi ben virüslü değilim ya.
Lan bir hareket etme.
Ya virüslüyüm ben.
Vuracağım ben.
Ha.
Aa, kaçtığı için vurmak zorundaydım. Emirimiz var.
Oğlum her, her yerde öldüm ha. Oo, bu ne ya? Oo, abi çok güzelmiş ama abi ben virüslüyüm abi. Ben virüslüyüm. Aa, ben virüslüyüm. Kaçıyorum. Şuraya kaçacağım. Aa, ya git evimden. <laughs> Liseli bir çocuk olduğum için böyle yapıyorum, haberiniz olsun. O ne ya? Aa, oyuncak mı bu abi? Oha! Aa, abi niye ateş ediyorsun? Oyuncak abi bu ya. Abi. O ne ya? Aa, ısırıldım. Aa! Aa, kafam bir milyon. Aa! Aa! Kafam abi. Abi. Aa, abi kafam bir milyon abi. Ne oluyor bana? Abi ne oluyor abi bana? Abi yapma abi, ne olur abi vurma abi. Abi hadi aa. Çok kötü hissediyorum. <laughs> Evet. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.